Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Video Ruhundan Ege. Bugün sizlerle birlikte eFootball 2024 açıldı. Yani güncellendi. Sizlerle bugün hem biraz inceleyeceğiz hem de ardından oyunumuza geçeceğiz. Evet, ilk başta eFootball puanlarıyla alınan Berry diye bir ikon oyuncumuz gelmiş. 90 gücünde Manchester City'den. Evet. Bakınıyoruz. Haaland'ın topları geldi bu arada. Oyuncuların güçlerine ne oldu hiçbir fikrim yok. Hemen bir bakınalım oyun planımıza. Bir değişiklikler var. Önceki videolarımı izleyen bilir. Yani oyuncuların güçleri, yani güçlenmişler. Takım ruhu kalkmış. Başka bazı oyuncuların şeyleri değişmiş. Fotoğrafları değişmiş. Ama güçleri bayağı bir değişmiş. Evet, mesela oyunumuzu alınca güzel düşürmüyor. Yanlış yere girdik. Hemen şöyle bir şeylere bakacağım. Ben bugün biraz girdim arkadaşlar. Maç bileti. Biliyorsunuz PES 2023'te 50 maç oynayanlara 300 My Club veriliyordu. Ben o 300 My Club'ı aldım. Onunla da zaten premium açtım. Gördüğünüz gibi Van Dijk aldım. Daha 5 maç atabildim. Bugün sizlerle birlikte klasman maçı atacağız. Bilerek şu postadaki şeyleri almıyorum arkadaşlar. Çünkü onu ne zaman alsam bağlantı hatası veriyor. Hemen bir maç bulup geliyorum ben. Ve geldim arkadaşlar. Maç uzun şey oldu. Yani maç bulması biraz uzun sürdü. Hemen şöyle takımımızın durumuna bakalım. Gayet iyi, bayağı bir yukarı bakan oyuncular var. Şimdi öncelikle bir sağ kanat Joao Cancelo aşağıya bakıyor. Figo'yu alalım. İkinci yarı Zico'yu alırız. Hemen rakibimizin takımına bakalım. Oo, güzel bir takımı var. Gayet iyi bir takımı var rakibimizin.
<clears throat> Hemen maça geçelim. Bu arada arkadaşlar ben 5 maç oynadığımda dediğim gibi çok farklılık olmuş oyunda. Mesela arkadaşlar PES 2021 şutları geri gelmiş gibi bir şey. Uzaklardan PES 2023'te, yani eFootball 2023'te uzaklardan biraz nadiren gol atabiliyorduk. Ama şimdi arkadaşlar gayet iyi şutlar atabiliyoruz. Hatta dudak uçuklatan vurunca neredeyse kaleyi bulmama imkanı bile yok. Hemen. Oyunun grafikleri yükseltilmiş. Ben grafikleri bir tık düşürdüm. Çünkü çok kasıyordu. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar. Öksürük olabilir. Bu aralar biraz öksürüğüm. Bir de burun tıkanıklığım var. Yani normalde Van Dijk almayı pek sevmem ama bir kere denemek istedim. Çünkü arkadaşlar Van Dijk'ın bana kalıplı olduğu için Van Dijk diğer mesela stoperler De Ligt'a ve Marquinhos'a göre çok ağır kalıyor. Yani çok yavaş kalıyor. O yüzden yani pek bir Van Dijk'ı beğenmem. Daha önceden kullanmışlığım var ama hadi Hakan'la kullanalım. Başka neler değişti onun hakkında hiçbir fikrim yok. Ha bir de etkinlikler falan değişti. Hemen gol gelmedi. Hemen. Yani arkadaşlar böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir de hataları çok fazla olmuş. Pas hataları. Mesela pası çok geç veriyor artık. Şöyle. Ver oğlum artık, ver ya. Kaç defa basacağım. Şöyle Neymar'ın olduğu kısım bomboştu ama Arnold hemen koştu. Hemen. Şöyle. Şöyle geçmedi. Çok kötüydü. Şöyle. Şöyle. Ya hak. Ah be. Yani arkadaşlar mesela ben oradan dudak uçuklatan vurduğumda kaleye gitmesi bile bir mucize olabiliyordu. O yüzden yani şut düzeneği gerçekten çok iyi olmuş. Hadi Messi ile kullanalım. Açtık ortamızı. Figo. Oo, Neuer tuttu. Geri geçelim hemen. Arkadaşlar başka ne gibi oyunların gelmesini istiyorsanız mutlaka onları yorumlara yazın. Çok güzel çıktı.
Yani arkadaşlar bu arada bu video çok da uzun olmayacak. Onun için kusura bakmayın. Ama bir videoda atabilirim belki duruma göre. Bugün durumuma göre bir videoda atabilirim. Oo. Van Dijk, Van Dijk. Of. Kaleci dondurma. İşte bu. Hemen vur. Mbappe yapmayın ya. Aha çok güzel ama yetişemeyiz ki. Adam benimle adeta oyun oynuyor kankam. Aha gol sevinci yapsam iyi, yok yapmayayım. Sizleri bekletmek istemiyorum arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bu arada 19 aboneyiz. Onu bir 20'ye tamamlayabilir miyiz lütfen? Şöyle. Şöyle. Aa faulü ben yapmışım. De Ligt'ı aşağı doğru çekeceğim de. Oo falso vurdu. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi PES 2021 şutlarına çok fazla benziyor top. Mesela PES 2021'de daha çok dönüyordu. Burada da dönüyor bayağı bir. Neymar yalnız bayağı bir ölmüş. Messi'ye neden gitti o top? Messi nasıl atsın o kafa golünü? Bu arada arkadaşlar FIFA mı daha güzel PES mi, mutlaka onu da yorumlara yazın. Ki ben de ona göre mesela ben PES'de oynuyorum. Ay FIFA'da oynuyorum arkadaşlar. Ben de ona göre mesela bir video kararlaştırayım. Yani bir kararlaştıralım onu. Ona göre mesela PES mi yoksa FIFA mı çekelim. Evet hemen ilk yarı bitti. Hemen şöyle takımımızın durumuna bakalım. Şu anlık iyi ama Muhammed Salah biraz yarıda. Onun dışında gayet iyi. Arkadaşlar bu arada şeyi de yorumlara yazın. PES 2024'ü nasıl buldunuz? Güzel mi kötü mü? Mutlaka onları da yazın. Hops nereye? Olmadı, kaydım ama. Oyuncuların hızları arttırılmış gibi ya. Rakip bir kanat değiştirdi ama. Abi yapma. Hayır, gol yiyeceğiz. Tamam ben anladım. Gol yiyeceğiz arkadaşlar. Oo. <clears throat> Evet. Haydi. Evet. Kullan bakalım. Kullan, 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 kullan.
Uf, Mbappe helal. Bu arada taban vardı. Salah Messi çalımlarıyla gitmeye çalıştı ama bir yerden sonra zorladık. Alamadı. Tamam. Alamadı. Şöyle bir deneme 1 2 3 ya hak. Ah be. Yani arkadaşlar dediğim gibi mesela kalenin yanından gidiyor veya ama ben PES 2021 şutlarına çok fazla benzettim. Top aşırı fazla dönüyor. Hop. Hop. Aga yapma. Şöyle. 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 Neden ara pasıyla ben hep oynuyorum? Şaka gibi çıldıracağım. Şöyle bir orta da keşke <laughs> öyle bir orta olmasaydı. Hayır. Koş. Figo. Aa! Hayır, hayır, hayır. Tamam. Gol yiyeceğiz. Hayırlı olsun. Aa! Bir an gol sandım. Bu arada arkadaşlar Mbappe'nin de yüzü gözü açılmış bu arada bayağı bir. Çünkü Mbappe PES 2023'te Mbappe'nin üst kısımlarıyla yanlar da aynıydı ve arka. Ama bayağı bir yüzünü gözünü açmışlar adamın. Bir de arkadaşlar şey diyorlardı. Şey ligi neydi? Arabistan ligi gelecek diyorlardı. Arkadaşlar ben bayağı bir gezindim. Arabistan'la ilgili çok az takım var. Yani acaba eklemediler mi? Miami'yi buldum ama Miami'yi Al Hilal'i falan buldum ama mesela Al Nassr'ı bulamadım. Şöyle bir oyuncu değişikliği yapalım. Hemen Ronaldo gir. Osimhen yukarı bakıyor. O zaman Osimhen'i alalım. Hemen Zico'yu Hakan yerine alıyoruz. Şuraya Beckham. Bu arada ben bir şey fark ettim. Hiç düşürmedi ha. Hiçbir şey düşürmedi. Kolektif gücü. Yalnız takım ruhunun kalkması güzel olmuş ama kötü yanları da var tabii ki. Mesela iyi yanı şeydi, oyuna oyuncu aldığımızda yükseliyordu da zaten şu anda son yani seviyeleri o. Şey, oyuna aldığımız seviyeler o. Hemen şimdi ups, tamam. Top bizde. Hemen. Yanlış oldu ama neyse. Şimdi Victor Osimhen. <laughs> Messi deneme 1 2 3 ya hak. Oo, tuttu. Normalde Beckham'ın burada olması gerekmiyor mu? Neyse Beckham. Ah be. Şu anda kaç kaç hiçbir fikrim yok. Bakalım.
Ops dur. Ya çok fazla atıyorlar. Al abi o topu. Heh. Şöyle. Şimdi Beckham yardır. Yardır abi. Abi yardır. Tamam. Ops. Vinicius yetişti de o ne be. Offside yok mu? Offside vardı orada gibi gibi ama. Ne? Abi o ne ya? Alırsın dönersin vurursun yani ama. Aa, benden çıkmamış tamam. Ben bir an benden çıktı sandım, bir derlendim. Hop. Carlos deneme 1 2 3 ya hak. Ya arkadaşlar şu Carlos'un şey şutlarından çok bıktım, yükselen şutlarından. Yani mesela nasıl diyeyim ya? Ölü yaprak vuruşu var galiba Carlos'un. Yani ben bakmıştım aslında var. Ama ölü yaprak vurmak yerine adam gidiyor yükselen şut vuruyor ya. Hemen. Bu arada maç bitmiş. Bu videomuz bu kadar olsun mu? Bilemedim ki şimdi. Eğer arkadaşlar bu video biraz kısa geldiyse kusuruma bakmayın. Bu aralar birazcık şeyim yoğunum da. Ama bir dahaki videoya söz vereyim. Söz bir dahaki video 20 dakikanın üstünde olacak. Yani 20 ile 30 dakika arası olacak. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.